Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım. Ondan sonra hemen sizlerle önce bir endeksimize şöyle kısa bir bakıp sürpriz hissemizi sizlerle paylaşacağız inşallah. Bomba hissemiz 10 numara 5 yıldız bir hisse sizlerle paylaştı. Evet, burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bir hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan hisse senedi almayın sevgili dostlar. Evet, sizlerle önce tabii bir endeks yorumumuzu yapalım arkadaşlar. Sonra Karya ile ilgili sürpriz hissemiz Karya ile ilgili konuşacağız. Şimdi endeksimizde bugün tabii ki şöyle 2 saatlikte bakalım. Enteresan hareketler oldu. Mesela bugün gün içerisinde endeksimiz 6325'e kadar geldi. Oradan bir tepki aldı. Yani şöyle 2 saatlikte baktığım zaman 6325'ten tepki aldı. Artık burası bizim için önemli destek. Ama endekste şöyle bir tehlike var. Bir düzeltme tehlikesi var. Hani bu hafta olmazsa da haftaya belki 6140'a kadar gelebilir. Çok şey değil arkadaşlar. Yani gelebilir de buraya gelmeden de hani bugünkü yaptığı gibi düzeltmeyi yapıp devam edebilir. Şu anda baktığımız zaman 6368 güzel bir seviye. Ama biz bunu 6457 yani 6460'a kadar bir burada tarihi zirvemiz var. Burayı bir kere geçmemiz gerekiyor. Yani buranın üstüne atmamız lazım. 6140 ve 6480 arası bir seviye var. Yani buralarda borsamız gidip gelecektir. Ama çok ben borsanın çok büyük bir düzeltmeye gireceğini düşünmüyorum. Onun için kağıtlarınızda tabii ki kar realizasyonu yapabilirsiniz. Çok kârda olduğunuz kağıtlardan %40 olarak bir çıkış kenarda nakitiniz bulunsun. Çünkü bu düşüşlerde yani çok fazla büyük bir düşüş beklemiyorum. Ama düşüş olursa da bundan zarar görmeyin. En azından kenarda paranız olsun. Tabii ki yolumuza devam edeceğiz. Yani 7000'e doğru biz devam edeceğiz. Ben yıl sonuna kadar herhalde 7500-8000 bandına kadar gideceğimizi düşünüyorum. Hemen hissemize geçelim. Bomba hissemize geçelim arkadaşlar. Karye, Kartal Yenilenebilir Enerji. Yani şöyle bebek sayabileceğimiz ödenmiş sermayesi düşük. Yenilenebilir enerjide daha bakın burada son tarihi zirvesini gördü 22 Kasım 2022'den beri düşüşteydi.
Ve artık şurada 23.40 bandını kırdı. Artık 23.40 bandını kırdıktan sonra benim radarıma girdi. Tabii ki burada öncelikle şurada 20 bandı var tabii ki. Yani 20 bandı, 200 günlük bandı tam 20-21 bandı. Tabii ki buranın üstünde kalması gerekiyordu. Ve kaldı. Biz 23.40'ı da kırdı tam sağlam olsun diye hisseyi açıklamadık sevgili dostlar. Ve şimdi artık burada kademeli bir şekilde Karye'ye girebiliriz. Şöyle 2 saatlikte bakıyorum. Karye'nin finansal tablosuna baktığımız zaman, şöyle finansal tablosuna baktığımız zaman özet raporuna, finansal tablolarında bakın brüt karlarının %68'den tabii ki şurada %27'lere kadar düştüğünü görüyoruz ama net karının %2'den %79'a çıktığını görüyoruz. Yani burada 55 milyon bir ödenmiş sermayesi var. Çok düşük bir ödenmiş sermayeli. %12 gibi bir öz kaynak karlılığı var. Yani ödenmiş sermaye düşük bir şirket. Bugün yarın güzel karlar yapmaya başladığı zaman bu şirketin çok çok güzel seviyelere geleceğini düşünüyoruz. Ve burada ilk durağımız 28 bandı. 28 bandı geçildikten sonra artık hissenin 40'lara doğru bir yolculuğun başlayacağını düşünüyorum. Yani ben buradan 23.40 tabii ki destek sağlam. 23.40'ın altına düşmeyecek. Yani 23.40'ın altına düşerse stop olma şeyimiz var arkadaşlar. Yani 23.46 stop olunur. Ama 23.40 üstü durduğu sürece hissede yukarı doğru bir yükseliş başlar. Şöyle baktığımız zaman buradan aldığımız takdirde bize %50'lik bir potansiyeli var şirketin. Dediğim gibi önümüzdeki direnç 28 direnci. Buranın kırıldığı takdirde daha yukarıda bir direncimiz daha var. 30. Tabii ki 30 en sağlam, en kuvvetli direnç olacak arkadaşlar. Ama 30'a kadar burada dediğim gibi beklemeye gerek yok. Ufak ufak hisseye böyle tabii kademeli bir şekilde girmekte fayda var. Yani buradan bir kademe alacağız. Ve şurada 24'ten bir kademe ve 23.40'tan bir kademe almak kaydıyla. Yani buraya nakitinizi ayırın. Nakitinizin tümüyle bir hisseye girmeyin. Bunu her zaman söylüyorum ben. Nakitinizin tümüyle hisseye girmeyin sevgili dostlar. Bunu her videomda söylüyorum. Sizlerden ricam tabii ki kanalıma abone olmanız ve bildirim zilleri açmanız, destek yapmanız arkadaşlar. İnşallah abone sayımızı yıl sonuna kadar 30.000 olarak hedefliyoruz. 30.000'i geçmek istiyoruz arkadaşlar. Tabii ki ben de elimden geleni yapacağım. Sizlere burada tabii ki videolar, güzel videolar hazırlayacağım ki burada 30.000 sayısını geçelim. Birazdan canlı yayın açacağız arkadaşlar. 21.30'da YouTube kanalımda yine canlı yayın açacağız. Orada sizlerden gelen hisseleri yorumlayacağız ve kendi endeksimize bakacağız. Kendi beğendiğimiz hisseleri de orada sizlerle konuşacağız.
Destek almak isteyenler tabii ki Telegram grubumuz var. Ücretlidir arkadaşlar. Telegram grubumuzda hisselerin destek direnç noktaları, hisselerin hedef noktalarını konuşuyoruz. Ücretlidir. Destek almak isteyenler hemen açıklamada aşağıda açıklamalara mursel.birinci Instagram adresimi bırakacağım. Instagram adresinden bana DM'den dönüş yapabilirsiniz sevgili dostlar. Evet. Şimdi şöyle tekrardan şöyle baktığımız zaman dediğim gibi yani burada Karye kademeli bir şekilde girmekte fayda var arkadaşlar. Yani burada bakın dibi görmüş Karye. Şurada 15 liradan beri yükselişte tabi. 15 liradan beri yükselişte. Şurada en son dibi ne zaman görmüş? 4 Mayıs'tan beri yükselişte. Burada temkinli olmakta fayda var. 23.40'ın altına düşmediği sürece de Karye'de hedef önce 28 sonra 30 bandı. Buralar kırıldıktan sonra 40'lara doğru yolculuk başlar. Çünkü ödeme sermayesi çok düşük bir şirket. Yatırımları iyi olan bir şirket. Önümüzdeki dönemde zaten yenilenebilir enerji üretimi çok çok öne çıkacak. Önümüz yavaş yavaş tabii ki yaz bitecek kışa doğru. Dediğim gibi burada Kartal yenilenebilir enerjinin çok çok güzel bir potansiyel barındırıyor. %50'lik bir potansiyeli var sevgili dostlar. Evet. Herkese iyi akşamlar diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmuyoruz. Sizlerden ricam beğeni yapmanız ve beğenileri yapıp yorum yaparsanız da çok sevinirim. Ve inşallah yıl sonuna kadar 30.000 aboneye sizlerle beraber ulaşacağız sevgili dostlar. Tekrar görüşmek üzere. 21.30'da canlı yayınımız var. Ona da herkesi bekliyoruz. İyi akşamlar.